Her insanın benzersiz bir yanı olduğunu söylerler. Ancak bazı insanlara bakınca diğerlerinden çok daha benzersiz olduğunu düşünmeden edemeyiz. Hepimiz biraz garibiz ama bazılarımız biraz daha garip. Garipliği bir adım öteye taşıyan düpedüz eşsiz insanlar da vardır. Bu insanların milyonda, hatta milyarda bir olduğunu söyleyebiliriz. Bugün milyonda bir görülen nadir insana göz atacağız. Gerçek bir temel reisle tanışmak istiyorsanız bir numaraya kadar izleyin. Haydi başlayalım. Şirin Baba. İnsanlar gerçek hayatta çizgi film benzeri bir karakter gördüklerinde onu çok severler. Paul Krizin da onlardan biriydi. Şirin Baba olarak da bilinen Paul dünyadaki en mavi adamıydı. Cildinin komikliğini benimsedi ve sık sık çocukları eğlendirdi. Paul çocukların ona taktığı Şirin Baba adından memnuniyet duyduğunu açıkladı. Tüm gezegendeki en mavi cilde sahip olduğu söyleniyordu. Paul aslında dermatitten müzdaripti. Vücudu üzerinde olumsuz bir etkisi olan dermatiti tedavi etmek için colloidal silver adı verilen gümüş renkli bir madde kullanınca cildi maviye döndü. Ayrıca gümüş renkli bir sakalı ve saçları vardı. Bu da tamamen Şirin Baba'ya benzemesine neden oldu. Gümüş maddenin vücudunda yarattığı komplikasyonlar sonucu tüm cildi maviye döndü. Nihayetinde onu öldüren şey bu hastalık olmadı. Paul Krizin kalp krizi geçirdikten sonra kaldırıldığı bir Washington hastanesinde vefat ettiğinde 62 yaşındaydı. Ölmeden önce zatürre de olan adam ciddi bir felç geçirdi. Lastik Adam. Gary Turner'da Ehlers-Danlos sendromu olarak bilinen bir sendrom var. Bu sendrom nedeniyle cildi çok gevşek ve aşırı derecede gerilebiliyor. Bu sendrom cildini çok zayıflattı. Çünkü cildini sürekli çekip genişletiyordu. Bu sendrom sebebiyle evrendeki en esnek cilde sahip. Küçüklüğünde bu sendromu ilk fark eden ailesi oldu. Daha sonra bu duruma iyi bir yandan yaklaşmaya karar verdiler ve sendromunu kişiliğin ilginç bir özelliğine dönüştürdüler. Ailesi ona diğer aile üyelerinin ve arkadaşlarının önünde cildiyle çeşitli numaralar yaptırarak hem onu hem de çevrelerini eğlendirdi. Kendisi hala bu fiziksel yönüyle ünlüdür. Biraz ürkütücü ama aynı zamanda ilgi çekici esneme yeteneğini sergilediği birçok fotoğrafı var. Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. Bu videoyu beğenir, abone ol düğmesine basıp bildirimleri açarsanız 25 yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Boynuzlu Kraliçe. Bu kadın daha önce yalnızca hayvanlarda görülen sıra dışı bir özelliğe sahipti. Zheng Ruifang ilk olarak 2009 yılında alnının sol tarafında boynuz çıktığını fark etti. Boynuz sadece bir yıl içinde yaklaşık 6 santim oldu. Tıpta kutanöz boynuz denen büyümeler tırnaklarda da bulunan keratin maddesini içerir. Gergedanların kafasında da aynı şey var. Kutanöz boynuzların çoğu sadece birkaç milimetre uzunluğunda olsa da bazıları birkaç santim uzayabilir. Zheng onları aldırma teklifini reddettiğini söyledi. Çünkü yaşlı kadının Lilou'daki evine gelen giden güzel şeyler söyleyen hiç bu kadar olmamıştı.
Zeng gergedan boynuzuyla dünya çapında ünlendi. Maalesef 2014 yılında 94 yaşında öldü. Ağaç Adam. Abul Bajandar, epidermal displazi verruciformis veya ağaç adam sendromu adı verilen nadir bir tıbbi durumdan müzdariptir. Bu hastalık Abul'un uzuvlarında ağaç dallarına benzeyen garip büyümelere neden olur. Bu durum o kadar nadirdir ki bugüne kadar dünyanın dört bir yanından sadece 200 kişiye teşhis konmuştur. Zavallı Abul sadece 10 yaşındayken teşhis konduğundan beri 20 yıldır bu hastalıktan müzdarip. Ellerinden büyüyen dalları ilk fark ettiğinde onları kesmeye çalıştı ki bu ne yazık ki işe yaramadı ve hastaneye götürüldü. Ellerinin bu durumu günlük yaşamın en basit görevlerini bile yerine getirmesine engel oluyor. Örneğin dişlerini fırçalamak veya kaşık tutmak gibi. Ayrıca çekçek sürücülüğünü de ellerinden dolayı bırakmak zorunda kaldı. Abul birkaç ameliyat geçirdi ve birçok krem kullandı. Ancak hiçbiri işe yaramadı. Umalım ki bir gün bu ameliyatlardan biri işe yarar ve Abul normal bir hayatın tadını huzur içinde çıkarabilir. Dünyanın en kıllı adamı. Yu Zhenhuan, vücut kılları nedeniyle gezegendeki en nadir adamlardan biridir. Onun dünyanın en kıllı adamı olduğu söyleniyor. Nadir görülen bir durum nedeniyle vücudunun 96'sı kılla kaplıdır. Vücudundaki bu aşırı kıl bozukluğu 2 yaşındayken ebeveynleri tarafından keşfedildi. Bu görünüşü nedeniyle tüm hayatı boyunca bir sürü zorlukla karşı karşıya kaldı. Şu anda epilasyon lazerleri yardımıyla bu tüylerden kurtulmaya ve gençliğinden beri hayalini kurduğu sanatçılığa adım atmaya çalışıyor. Yu Zhenhuan kıllarından dolayı tanınmaktan da pek memnun değil. Gezegendeki en kıllı adam olduğu gerçeğini az da olsa unutturmak için farklı alanlara yöneldi. Müzik endüstrisine girdi ve rock müzik yaptı. Müzisyen olmayı hem hayalindeki meslek olduğu için hem de kıllarından başka bir şeyle anılmak için istiyor. Sıfır yağlı kadın. Austin, Texas'ta yaşayan bu 31 yaşındaki kadın nadir görülen hastalığına yenik düşmeyi reddetti. Lizzie, marfanoid, progeroid, lipodistrofi adı verilen nadir bir sendromla doğdu. Bu durum Lizzie'nin vücudunun yağ biriktirmediği ve kilo almasını imkansız hale getirdiği anlamına gelir. Hayatı boyunca en fazla 64 kiloya çıkabildi. Lizzie günde 5000 kalori tüketmesine rağmen neredeyse %0 vücut yağına sahiptir. Ayrıca sağ gözü kördür. Diğeri de pek iyi görmüyor. Fakat tüm bunlar hayatın güzelliğini görmesini engelleyemedi. Tahmin edebileceğiniz gibi Lizzie görünüşü nedeniyle hayatı boyunca zorbalığa uğradı. İnsanlar ona dünyadaki en çirkin kadın diyecek kadar duyarsızdı. Gördüğü bu zorbalıklar bu muhteşem kadının çok başarılı bir motivasyon konuşmacısı ve yazar olmasını engellemedi. Ayrıca bugüne kadar 70 milyon görüntüleme alan bir YouTube kanalı var. Sizce de harika değil mi?
Saç açıcısına bağımlı olan kadın. Bu normal bir şey gibi görünebilir. Birçok insan, özellikle de kadınlar hayatlarında en az bir kez saçlarının rengini açar. Bazıları buna biraz fazla alışıp birkaç kez yaptırabilir ama fazlası saç dokusunu bozabilir. Bunu herkes bilir ama bu bilgi İskoç kadın Caitlin'i durduramadı. Caitlin saç açıcısına bağımlı olduğunu itiraf etti. Saçlarını günde 3 kez ağartacak raddeye geldiğini söyledi. Gazetecilere verdiği demeçte yemeyip içmeyip saçlarımın rengini açıyorum dedi. Saplantı öyle fena hale gelmişti ki artık kendine hakim olamıyordu. Saçlarını ağartmak için günde 3 kez kuaföre gidemeyeceğinden işini evde görmeye başladı. O kadar abartmıştı ki artık saçları öbek öbek dökülmeye başlamıştı. Neyse ki çıktığı bir TV programındaki kuaför ekibi saçlarını kurtarmayı başardı. Şimdi durumu çok daha iyi. Umarız ileride bu bağımlılığı nüksetmez. Dünyanın en kirli adamı. Ama o Hacı daha önce bahsedilen insanlardan çok farklıdır. Herhangi bir cilt bozukluğu yok, herhangi bir beceriye de sahip değil. O sadece geri kalanımızdan çok farklı bir yaşam tarzı seçti. Dünyadaki en kirli adam olduğu söyleniyor. Hayır, bu Hollywood'dan bir hayvan değil. Uzun zamandır yıkanmamış gerçek bir adam. Tamı tamına 60 yıldır yıkanmamış. Ama Hacı 80 yaşında ve çok mütevazi bir hayat yaşıyor. İran'da küçük bir kasabada yaşıyor ve bir çakıl çukurunda yatıyor. Kendisine yardımcı olmaya çalışan insanlar ona küçük bir kulübe de ayarlamış. Bu sayede soğuk havalarda başını sokacak bir yeri olmuş. Ayrıca günde yaklaşık 100 sigara içtiği bilinirken hayvan dışkısı da dahil olmak üzere çeşitli diğer maddeleri sarıp içtiği de biliniyor. Bazıları yaklaşık 60 yıldır duş almamasının sebebinin bahsetmek istemediği çocuk travmalarından kaynaklandığını söylüyor. Bu yaşam tarzını neden seçtiğine dair hala kesin bir cevap yok. Bu çözülmemiş gizemin dünyadaki herkes için çok ilginç bir konu olduğu kesin. Ağır bacaklı kadın. Mandy Sellers bacaklarının şişmesine ve olağanüstü derecede büyük bir boyuta ulaşmasına neden olan, yürümesini engelleyen nadir bir hastalıkla yaşayan 45 yaşında İngiliz bir kadındır. Bacaklarının ve ayaklarının toplam ağırlığının 95 kilo olduğu tahmin ediliyor. Evet, doğru duydunuz, 95 kilo. Ne yazık ki Mandy'nin bacaklarının büyümesi bir noktada bir enfeksiyona yol açtı ve bacaklarından birinden bir parça kesilmesi gerekiyordu. İşte tam o sırada bir mucize oldu. Parça alındıktan sonra sol bacağı çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı ve 2 yıl boyunca o kadar büyüdü ki uygun protez bulunamadı. Mandy daha sonra bacaklarını 68 kilograma kadar küçültmeyi başaran deneysel ilaçlar almaya başladı. Tüm zorluklarına ve mücadelelerine rağmen Mandy umudunu asla kaybetmemeye kararlı. Ne kadar cesur bir kadın.
Gerçek temel reis. Jeff Dave, 48 santimlik ön kolları olan gerçek bir temel reis, 1963'te mutlu ve sağlıklı bir çocuk olarak doğdu. Doktorlar onda tek bir anormallik bile bulamadı. Fakat değişik bir çocuk olduğu çok geçmeden anlaşıldı. Dave gerçek bir temel reis. Bu küçük çocuk alışılmadık derecede büyük ellerle doğdu ve yaşı ilerledikçe elleri büyümeye devam etti. Ellerinin bu büyüyüşüne dair hiçbir bilimsel açıklama yapılamıyor. Dave alışılmadık kollarını hiçbir zaman bir yük olarak görmedi. Zaten neden görsün ki? Olağanüstü uzuvları sayesinde lisede bilek güreşi yarışmalarında çok başarılı oldu. Fakat ilerleyen yıllarda bir sakatlık sebebiyle bilek güreşini bırakmak zorunda kaldı. Dave'in ön kolları 48 santimlik bir çerçeveye sahiptir ve iki eliyle de bir basketbol topunu rahatlıkla tutabilir. Artık 52 yaşına gelse de Jeff bilek güreşine geri dönmeye ve hayallerini gerçekleştirmeye karar verdi. Sakat olan sağ eliyle rekabet etmek yerine şimdi sadece solunu kullanıyor.